Motor kağıtlama işlemini hızlandırmak ve kolaylaştırmak için geçen sene presband boy kesme ve presband kıvırma makinelerini yapmıştık. Motor kağıtlama işleminin devamı için gereken giyotin ve U yapma, yani oluk yapma makinelerini de ürün gamımıza ekledik. Şimdi size bu makineler ile örnek bir motorun kağıtlanmasını yapacağız. Motor kağıtlamada ilk adımımız boy kesme. Boy kesme aparatımıza üç farklı pres bant takabiliyoruz. Kağıtlamasını yapacağımız motorun paket boyunu ölçüp kırma paylarını verdikten sonra pres bandımızı kesiyoruz. Kesme işleminden sonra kıvırma işlemine geçiyoruz. Kırma makinamızın sağ tarafıyla kıvırma, sol tarafıyla U yapıyoruz. üç milimetreden yedi milimetreye kadar kıvırma boyunu şuradaki parçayla ayarlayabiliyoruz. Şimdi kıvırma boyunu yedi milimetreye ayarlayacağız. Bir tane de yedi milimetre ile kıvıracağız. Üst pres bant kapağını da U bölümünde yapıyoruz. Hatta kara ankuşlar için de kullanılabiliyor. on milimetreden altmış milimetreye kadar bu yanlıklarla ve bu e, makaralarla ayar yapabiliyoruz. Pres bant kıvırma makinesinde yanlarını kıvırdığımız pres bandımızı giyotin ile motorumuza göre ayarladığımız boyda kesiyoruz.
Kesme boyunu buradaki dayama ile ayarlıyoruz. Bu dayamada iki adet lineer rulman mevcut. Bu rulmanlar sayesinde çok kolay hareket ettirebiliyoruz. Son makinamız da U yapma, yani oluk yapma makinesi. Aslında bizim kırma makinamızın bir tarafında U yapılabiliyordu. Fakat bazı meslektaşlarımız sadece oluk yapma makinesi talep ettikleri için e, onlara özel bu makineyi tasarladık, yaptık. Bu makineyle on milimetreden yüz kırk milimetreye kadar pres bandımızı buradan verip e, yan, yanlık, ayarlı yanlıklarla ve makaralarla geçirebiliyoruz bunları.